Hadi bakalım arkadaşlar, devam. Küçücük minnacık bir konu anlatacağım. Şimdi bu konu e, hatırlar mısınız bilmiyorum ama teknoloji elinizin altında, az geri gittiğinizde hatırlayabiliyorsunuz. Hukukun dalları konusu kısmında kamu hukukunun alt dallarını anlatırken demiştim ki sizlere arkadaşlar vergi hukukuna daha sonra tekrar değineceğim. Çünkü burada küçük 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 soru olabilme özellikleri olan alanlar var. Şimdi onlara bakacağız. Nasıl bizden vergi alır devlet? Devlet her türlü bizden vergi alır. Yani uçandan kaçandan, soluyandan solumayandan, yürüyenden yürümeyenden her türlü vergi alır. Niye? Çünkü vergide arkadaşlarım gönüllülük esası yoktur. Kamu hukuku alt dalı olduğu için emredici kim? Emredici devlet. Bakıyorum şimdi bir vergi tanımı yapayım size. Devletin kamu hizmetini, aman da aman, devletin kamu hizmetini yerine getirebilmek için belirli bir kişi ya da kuruluşlardan karşılıksız, dikkat et, zorla elde ettiği ekonomik değerlerdir. Arkadaşlar devletin sizden zorla elde ettiği ekonomik değerin adı vergidir. Tabii ki vergi vereceğiz. Vergi vermek bir vatandaşlık görevidir arkadaşlar. Yani öyle sürekli aa işte hadi canım armut piş ağzıma düşle olmaz bu iş. Kabul. Kabul. Hizmet alabilmenin, sosyal devlet olabilmenin gerekliliklerinden bir tanesi de vergi vermektir. Devlet seni bunu isteğine bağlı bıraksaydı eminim ki hiçbirimiz vergi vermeye yanaşmazdık. Şöyle de bir durum var. Vergi konusunda zirvede olan bir ülke miyiz? Evet, biraz sonra zaten vergi dağılımı yaptığımda bu konuya tabii ki değinmeden geçemeyeceğim. O zaman devletin bize hizmet sunmak için zorla aldığı bedelin adı vergi. Peki aşağıdakilerden hangisi vergi hukukuna hakim ilkelerdendir ya da değildir diye soru yapsa ki yapılmışı var arkadaşlar. Ö S Y M çıkmış sorularında bu soru kalıbını görürsünüz. Vergi hukukuna hakim ilkeler dese bize. Bakıyorum. Kanunilik. Dikkat! Artık kanunilik, tipiklik özelliğini öğrenmiş olman gerekiyor sevgili dostum. Kanunilik neydi? Bunu suç ve ceza kavramı içerisinde de gördün. Kanunilik, eğer vergi bir kanunla koyulmamışsa sen hiçbir şekilde vergi talep edemezsin diyor sana. Kanun vergide yer almak zorunda. Kanunda olmayan bir vergiyi uygulayamazsın. Yazayım mı şuraya? Kanunda olmayan bir vergiyi devlet bizden alamaz arkadaşlarım. E bir dakika da bir şey söyleyeceğim. La oğlum zaten devletin elinde vergi, yani kanun yapmak. O yüzden hadi toplandık tık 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 tık. Hadi bir kanun çıkartalım ve vergi düzenlemesi yapabilelim. Yapalım mı? Yaptık. Yaptık mı? Yaptık. Yaptık oldu mu? Oldu. Kanuni ne arkadaşım? Kanunda yer almayan hiçbir vergiyi devlet senden talep edemiyor. Kanunu çıkartabilir mi? Patladanak çıkartabilir. Geldim. Genellik. Arkadaşlar tabii ki özelliklerine göre, yani herkesten aynı çeşit vergiyi, herkesten aynı tür, aynı miktar vergiyi niye alamadığını adalet kısmında zaten belirteceğim. Genellik nedir diye sorarsa herkes vergi ödemekle yükümlüdür der. Herkes vergi ödemekle yükümlüdür. Anayasa diyor ki genellik eşittir. Herkes vergi vermek ile yükümlüdür ya da hükümlüdür. Fark eder mi? E hocam herkes vergi vermekle hükümlüyse herkes aynı oranda mı vergi verecek? Hayır arkadaşlar. O yüzden vergide adalet başlığını açıyoruz. Vergide adalet nedir? Mali güce göre arkadaşlarım, mali güce göre vergi ödersiniz. Doğru mu? Yani senin bir emlakın yoksa senden emlak vergisi alabilir mi devlet? Hayır. Vergide adalet, vergi hukukunun en temel ilkelerinden bir tanesi de vergide adalettir. Senin gelirine göre, senin durumuna göre, senin sahip olduğun mal varlığına göre devlet senden vergi alır. Adil davranır. İşte bu sorunun çeldiricisi neydi biliyor musunuz arkadaşlarım? Arkadaşlarım, arkadaşlarım eşitlikti. Şimdi vergi hukukuna hakim ilkelerden bir tanesi eşitlik olsaydı, herkes eşit vergi ödeyecek deseydi, yavrum gariban Şahnaz Hoca'yla Sabancı Holding'in vergisi niye eşit olsun? Ya da gariban Şahnaz Hoca'nın M G arabasıyla, kırmızı ateş ediyor valla, e, Mercedes bilmem ne kasa arabasının, çok da bilemiyorum ha, motorlu taşıt vergisi ya da ne bileyim gelir Ö T V vergisi neden eşit olsun demez misiniz? Arkadaşlar vergide adalet önemlidir. Herkesin gelirine göre adil davranarak devlet vergi alır diyeceğiz. Anlaştık mı? Buradaki adalet arkadaşlar paylaştırıcı adalettir. Vergi hukukuna hakim olan adalet paylaştırıcı adalettir. O zaman vergi hukukuna hakim ilkeler dediğimde eşitliği gördüm, çiz üstünü at çöpe. Genelliği gördüm, aldım. Kanuniliği gördüm, aldım. Adaleti gördüm, aldım. Anlaştık mı arkadaşlarım? Bence anlaştık. Devam. Şimdi arkadaşlarım vergi türlerinden devam edeyim. Gerçek hayatın içerisinde bizzat yaşaya yaşaya öğrendiğiniz bir konu aslında bu. Vergi türleri eşittir. Bir, doğrudan alınan vergiler. Zaten doğrudan alınmıyor mu? Yani maaş cebine girmeden vergin kesilmiyor mu yavrum senin? Doğrudan alınan vergi gelir üzerinden alınan vergidir. Memurlardan duyarsınız. İşte vergi dilimine girdim, şu kadar şu kadar şu kadar maaşım düştü. Doğrudan alınan vergi gelirinden alınan vergidir. Anlaştık mı? Dümdüz alır devlet. Otomatik sistemle keser, kendi kasasına koyar. Peki servet üzerinden alınan vergi. Aha da iki. Kardeşim senin bir dikili ağacın yoksa devlet senden servet vergisi alamaz. Senin bir dikili ağacın yoksa, senin bir servetin yoksa devlet senden servet vergisi alamaz. Al sana vergi de adalet işte. Bakıyorum emlak vergisi ödeyeceksin yavrum. Evin varsa ödüyorsun. Çatır çatır da ödüyorsun. Bununla birlikte motorlu taşıtlar vergisi M T V inanılmaz da yüksektir. Taşıtın durumuna göre de değişir arkadaşlar. Motorlu taşıtlar vergisi M T V, motosikletin bile varsa vergi sana çıktı. Ha, arabanın niteliğine göre, motor gücüne göre, yeniliğine göre, eskiliğine göre değişiyor mu? Pek tabii ki değişiyor. Geldim veraset vergisi. Ne ki bu veraset? Arkadaşlarım miras kaldığında varis pozisyona düşüyorsunuz. Ee, keşke kalsa da ödeseniz diyeyim. Farz edin Allah gecinden versin. Anne ve babadan örnek vermek istemem bu konuda. İşte size bir miras kaldı. Bir kişi öldü. Size on tane daire, yüz elli dönüm tarla, vik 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 kaldı da kaldı. E siz burada veraset vergisi ödemek zorunda kalıyorsunuz.
Bolu'da ileri boyutta zengin bir arkadaşımın babasını kaybetmişti. Geldi dedi ki yıllar yıllar önce işte veraset vergisi yüz yüz elli bin lira civarında çıkmış. Bir durdum. Harbiden bir ara beyin elektronlarım yandı. Yani o dönemde yüz yüz elli bin lira bir ev parası falandı. Dedim oğlum sana nasıl bir miras kaldı? Bolu'nun yarısı adamların zaten. E böyle bir durumda da ödediğin vergi dokunur mu? Dokunmaz. Öde kardeşim. Veraset vergisi eşittir miras vergisi. Tabii ki kalan orana göre değişecek arkadaşlar. Şimdi vergi türleri doğrudan alınan, gelir üzerinden, servet üzerinden alınan ve bir de dolaylı alınan vergilerimiz var bizim. Aha, en çok alınan aslında. Yani uçana kaçana yürüdük, su içtik, ciklet çiğnedik, kaldırıma bastık, hop telefonu elimize aldık, pat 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 vergi süreci başladı. Şimdi katma değer. Katma değer ne ya? Katma değer vergisi. Diyor ki ben sana bir değer katıyorum. O yüzden de senden K D V alıyorum. Arkadaşlar K D V ödemediğiniz bence hiçbir şey yok. Katma değer vergisi. Alıyor senden çıt çıt çıt, aldığın her şeyin üzerinde K D V işletebilir. Bunun da oranları var. İşte gıdanın K D V'si şu kadar, bilmem neyinki şu kadar, temel geçim kaynağınınki şu kadar, şu kadar, şu kadar diye bölüştürüyor ve paylaştırıyor. K D V vergisi, katma değer vergisi hepimizin hayatının içinde. Maşallah çok şükür. Özel tüketim vergisi, Ö T V. Arkadaşlar deprem zamanı koyulmuştu, unutuldu Ö T V vergisi. Yanılmıyorsam bizim coğrafyamızda yaşanan Bolu, Düzce, Hendek depremi çok büyük bir yıkımdı arkadaşlar. O dönemde tabii ki ben lise öğrencisiydim. İnanılmaz zor günler geçirdik ve o yüzden e, geçen yıllarda yaşanan Malatya bölgesinde içine alan büyük deprem bizi derinden sarstı. Tüm ülke olarak sarstı aslında. Şimdi bu Ö T V vergisinin hikayesi oradan başlar. Bolu, Hendek, Düzce, İzmit depremiydi. Kaynaşlı depremiydi o dönemki depremde büyük bir coğrafyaya yayılmıştı. O dönemde koyulup kaldırılması unutulan bir vergidir Ö T V vergisi. Özel tüketim vergisi. Neye benzetirsen benzet. Yani bana göre çay özeldir, sana göre su özeldir. Ötekine göre işte Sprite, Sprite bir şeyler özeldir. Ö T V, özel tüketim vergisi. Hepimiz ödüyoruz arkadaşlar. Geldim tütün ve alkol vergisi inanılmaz arttı. Son yıllarda zirvede, devletin yani yüzde on kasasını bu dolduruyordur. Tütün ve alkol üzerinden de vergi alır. Özel iletişim vergisi telefonlarımızdan alınıyor. Tak kaldırdık. Ya diyor sen böyle e, şu çağda şu teknolojiye sahipsen ben senden özel iletişim vergisi alırım. Al dayıcım. Alma dese de sen alma yok vermiyorum diyebiliyor musun? Hayır. Ne demiştim en başında? Devlet senin gönüllülüğüne bakmaz. Şans oyunları vergisi.
İşte gittin at yarışı oynadın, vergini alır. E, sayısal loto oynadın, vergini alır. Milli piyango oynadın, vergini alır. Şu kısım zaten, yani dolaylı alınan vergiler bizim hayatımızın bizzat içinde. <laughs> Bence dolaylı değil, dümdüz direkt alıyor adamlar ama dolaylı vergi başlığı altında sorulacak sana. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Şimdi şuna dört T diyoruz biz anayasada. dört T kuralı arkadaşlarım. Burası da güzel soru yazar. Neden? Hep söylüyorum, dört madde varsa soru yazmak bizim için bile kolay. Yani anayasa soruları hazırlarken size bir bakıyoruz. Aa, dört madde var, tık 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 yaz soruyu. İçine bir tanesini kaynaştır gitsin. Herhangi bir ifade terim koy. Hop yapıştır geç. Şimdi bu dört T kuralı vergilendirme sürecinin verilmiş hali. Ne ile başlıyor? Telaffuzu biraz güç. Tarh ile başlıyor. Son H'yi vurgulayacaksın hayatım. Tarh ile başlıyor. Neymiş tarh? Verginin kanunda gösterilen oranlar üzerinden miktarının hesaplanması. Vergi kanununa göre hangi üründen ne vergisi alacağının, ne kadar kişiden vergi alacağının ürün üzerinden hesaplanma şekline tarh deniyor arkadaşlarım. Anlaştık mı? Tarh eşit, eşittir vergi oranının hesaplanması. Devam. Tahakkuk diyoruz arkadaşlar. Verginin ödenebilir aşamaya gelmesi. Verginin artık hazır olup ödenebilir aşamaya gelmesi. Yani kekin yumurtasını koydun, limonunu koydun, sütünü koydun, vik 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 çırptın. Artık fırına verebilirsin diyor. Kekin hazır. Verginin ödenebilir aşamaya gelmesinin adı da tahakkuktur arkadaşlarım. Kuk kek, oradan benzet, ne bileyim. Al sana bir benzetme, bir şekilde benzet yani. Tebliğ. Tebliğ ediyorum dersiniz, bir de teklif ediyorum. Benimle evlenir misin işi vardı. Burada da vergi dairesi sana teklif ediyor. Ne diyor canım? Vergiyi mükellefe bildir. Verginin mükellefe bildirilmesinin adı tebliğtir. Verginin mükellefe bildirilmesinin adı tebliğtir. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Teklif de ne? Evlenme teklifi gibi düşün. Burada da neyi bildiriyorsun kişiye? Ömrümün geri kalanını seninle geçirmek istiyorum. Oo, oley, konfetiler patlıyor çat çat çat. on yıl sonra bir bakıyorsun herkes bir eline kumandayı almış, bir eline kitabı almış, biri bir koltuğa yatmış, biri bir koltuğa. Tebliğ ile teklifi benzetebilirsin. Teklifte de bildiriyorsun, tebliğde de bildiriyorsun. Anlaştık mı arkadaşlarım? Eyvallah.
Tahsil, ver yavrum diyorsun. Bana para ver. Tahsil etme. Arkadaşlar bu ifade edebilirsiniz ya. Tahsil etmek, parayı tahsil etmek, verginin ödenmesini sağlamak. Zaten seve seve ödeyeceksin. Kurtuluşun yok. Arabayı satarken karşına çıkar M T V, vergi borcun varsa mal satamazsın. E zaten aldığın işte ne bileyim ürünün vergisini ödemeden alamıyorsun. Böyle bir şey yok arkadaşlarım. O yüzden verginin ödenmesi kısmına geldiğinizde de buna da tahsil, e, direkt olarak verginin mükelleften alınması diyeceksiniz. Ha, vergi kaçırabilir misiniz? Tabii ki. Ama siz yapamazsınız onu. Sizin gibi töngemenlerin, bizim gibi adamların işi o değil. Yani biz vergi kaçıramayız. Niye? Vergi kaçırmanın yolunu bilmiyoruz arkadaşlar. Vergi kaçıranlar kimler? Büyük büyük kodaman kodaman şirketler yapabilir. Ama artık dijital ortama gidilecek, gidildikçe biraz daha asgariye çekildi. Ama yine kaçırır mı? Bal gibi kaçırır. Sen, ben kaçıramayız. Çiftçi kaçıramaz, köylü kaçıramaz, salı çizmeli Mehmet Ağa kaçıramaz, küçük esnaf kaçıramaz, cebine üç kuruş para giren adam kaçıramaz ama büyük büyük holdingler hop kaçırır gider. Neyle başladım arkadaşım? Tarh ile. Bu vurgulamak gerçekten zor. Bak söyle tarh derken, derken sen de zorlanacaksın. Kanunda gösterilen oranlar üzerinden vergi miktarının hesaplanması, tahakkuk, kuk kek öyle gelecekti aklına. Verginin ödenebilir aşamaya gelmesi, tebliğ, vergi alacağın kişiye durumu bildirme, tahsil de arkadaşlarım vergiyi mükelleften alma. Vergi mükellefi levhası vardır girdiğiniz yerlerde. Bu adamlar vergi ödemek zorundadır. Dolaylı vergiler zaten hayatımızın içinde. dört T'de anlaştık mı? Tarh, <laughs> tahakkuk, tebliğ etmek ve tahsil etmek hayatım. Saygılar. Bu kız tamam, bu kız tamam, bu kızım tamam. Şimdi al sana bir devlet gelir kapısı daha. Arkadaşlar harç. Okul harçları vardı. Onlar değişti galiba biraz değil mi? Harçlar kaldırıldı. Bizim dönemimizde ikinci öğretim harçları vardı. Bizim harçlarımız vardı. Hatta ve hatta bize harç kredisi çıktı diye çok sevinmiştik. Okul harcı ödemeyeceğiz. Hatta şu an ikinci öğretimler de kalkmış. Bir şey söyleyeyim mi? Aramızda kalsın. Ben yeni öğrendim. Ben hala ikinci öğrenimlerin olduğunu biliyordum. Anam nerede kalmış benim kafam? İkinci öğretimler kalkalı bayağı almış arkadaşlar. Harç bedeli devletin kuruluşlarının sunduğu hizmet karşılığında sizden para almasıdır. Mesela eğitim hizmetini sunarken sizden harç, bizden aldı. Sizden de şu anda eminim bir yolunu bulur. O paraları yine alıyordur arkadaşlar. Devletin sunduğu kuruluş, devlet hizmet kuruluşlarının hizmet sunması karşılığında elde ettiği gelir. Resim arkadaşlarım.
İzin belgelerini ödediğiniz para aslında. Mesela av ruhsatı, mesela silah ruhsatı, bunlara siz resim bedeliyle sahip olursunuz. Burada da arkadaşlar izin almak için ödenen para kısmını bilmemiz bizim için yeterlidir. Parafiskal gelir, havalı, yani böyle parafiskal gelir, yani o hiç gider gibi görünmüyor aslında. Gayet de devlet için güzel bir gelir kapısıdır. Ne yapar? Üyelik aidatı alır. Ticaret ve esnaf odalarından, farklı tüzel kişiliklerin kurumlarından üyelik aidatı alır. Parafiskal gelir eşittir üyelik aidatının ödenmesi. Geldim mülk ve teşebbüs geliri arkadaşlarım. Devletin elinde bulunan arazi ve işletmeyi kiralaması sonucu elde ettiği kazanç. Devlet kendi arazisini kiralayabilir, kendi mülkünü halka açabilir arkadaşlar. kırk yıllık yapar bu kiralama sürecini, yirmi beşlik yıllık, yirmi beşlik yıllık yapar bu kiralama sürecini. Devlet kendi arazisini, kendi işletmesini, kendi toprağını sana kiraladığında bunun için sen mülk ve teşebbüs geliri ödersin. Arkadaşım ne ödüyorum devlete? Harç ödüyorum. Kuruluşların sunduğu hizmet için ödüyorum. Okul harçlarından kalsın aklında. Resim ödüyorum. İzin almak için belge aldığımda av ruhsatı ve silah ruhsatı gelsin aklına. Bu bedeli ödüyorum. Parafiskal gelir ödüyorum. Ee, burada da ticaret ve esnaf odalarını tutun aklınızda, üyelik aidatı gibi düşünün arkadaşlar. Buralara ödenen üyelik aidatlarının adı parafiskal gelirdir ve bir de mülk ve teşebbüs gelirleri ödüyorum. Devletin elinde bulunan kurumları kiralarsam ya da kullanırsam devlet bunun bedelini benden alıyor. Kısa ve net bir konu olduğunu söylemiştim arkadaşlarım. Yaklaşık ya beş ya on dakikalık bir video oldu. Belki diğer video ile birleştiririz. Şimdi diğer konumuza geçiyoruz. Artık vergi hukukuna dair hakim ilkeler, kanunilik, eşitlik yok, adalet ve genellik sizde. Vergi türleri hop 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 doğrudan alınırsa gelirden alınır, servetten alınırsa servetin üzerinden, emlaktan, motordan, araziden, tarladan, mirastan alınır. Dolaylı alınan vergiyi de havada karada nefes aldığın müddetçe senden alır bu devlet. Sosyal devlet anlayışı mıdır vergi? Evet. Sosyal devlet anlayışıdır. Zorunlu musundur? Evet. Gönüllülük mü esastır? Hayır hayatım, gönüllülük esas değil. Devletin senden zorla tahsil ettiği gelir deriz. Tabii ki ödeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıysak vergi ödemekle de mükellefiz. Ama birazcık insaflı olsun, daha çok mutlu oluruz sanki. Hani şu özel tüketim vergileri biraz düşsün, M T V'ler biraz düşsün. Mesela bir evi olandan vergi alınmasın arkadaşlar. Yani bir evin olması lüks değildir bence.
E tabii ki bunları gerçekleştirebilmem için oylarınızı genel seçimlerde bana vermeniz <laughs> gerekiyor. Asla siyasete bulaşmam, hiç benim harcım değil. Diğer videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım şimdilik Allah'a ısmarladık.